Aynen hocam, daha sağlıklı olur.
Bence de ya, röportajı alalım.
Röportaj yapalım.
Buraları gezeceğiz.
Siz arkadaşların söylediği şekilde
Ayrıca gezeceğiz. Şu an çok kısa tarihçesi ve yapmış olduğunuz çalışmalarla ilgili bilgiyi
Aynen.
Kim tutacak mikrofonu?
aktardıktan sonra
Mikrofonu.
Sen tut mikrofonları.
Abi almayacak mısın? Röportajı alın burada.
Al sen mikrofonları.
Röportajı alalım burada.
Evet.
Al.
Sen
Hocam bir bakar mısın?
bir saniye.
Şöyle bir fotoğrafımızı alalım.
Mikrofonları biraz alttan tut. Evet. Tutmana da gerek yok. Sen mikrofonu al.
Bunu tutabilir misin?
Bırak. Tak istersen abi bunu. Ha, takılmıyor mu?
Elinde tut, öyle tutsan yetiyor.
heyecanlanmayın. Hepsi dost arkadaş. Olmadı silerler bir daha yaparlar. Merak etmeyin siz.
Hazırız.
Burası, evet.
Sorayım hocam. Evet hocam, burada bir tarihi kalıntı, arkeolojik bir alan.
7. yüzyıldaki bir deprem sırasında yıkılmış. Ciddi bir taş dolgu var. Biz bu taşları kaldırdığımızda bile yapıların duvarlarına, beden duvarlarına ulaşabiliyoruz. Buradaki vaftizhanenin özelliği şu, bu bölgede başka örneği olmayan bizim tetrakonkos dediğimiz, hani Türkçe'ye çevirirsek yonca planlı bir plan şemasına sahip. Etrafında bir dolanma koridoru var. Onun ötesinde de 6. yüzyılda tarihlenen duvar resimleri. Bu niçin önemli? Burası ikinci bir yerleşim almadığı için, yani 7. yüzyılda kent terk ediliyor. Arkasından yani bizim buraya gelip çalışmaya başladığımızı düşünün. Başka hiçbir yerleşim olmamış. Genellikle kentler şöyledir. Terk edilir. Sonra tekrar 9. yüzyılda geri gelinir ve aynı yerleşim kullanılmaya başlar. Böyle olduğu zaman da hem yapılarda hem